Akşamlar ablacığım.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hadi.
Tamam tamam. Oradan da atacağız. Hadi.
İnşallah hadi.
Bak balkonda bakışıyorsunuz ha. He, bir şey söyleyeceğim anne. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bu gençler gibisiniz.
Şimdi Süleyman Murat'a dedim ki, Murat dedim.
Dur şimdi. Ha.
Giderken dedim balığı sen bizden önce gidersin dedim. Götür dedim. Esra kızarsın dedim. Hemen Esra'ya telefonu açmış. Esra beni aradı.
Ha.
Balığı yıka, su yaksın. Oradan sana dedim. Ha. Ey Murat'a vereceksin. Ey siz de zaten gelirsiniz o zaman.
Ha.
Ya biz gelip adam Murat'tan yollayacaksın. Hemen karıyı kabul ediyor mu etmiyor mu? Ne balığıymış dedi. Kabul ediyor mu etmiyor mu? Hemen onu soruyor.
Kız sorduk söyledik ki biz ona.
Söyledik ama gel barana.
Kork korkuyor mu karıdan?
Tabii korkuyor.
Allah aşkına kız bizim yarma gülü görüyor mu vallahi yer elmasını?
Vallahi korkuyor.
He? Bu yer elması gelin neymiş kız böyle?
Sigara alma bak dün iki paket onunla getirmiş değiştirmiş. İki de kendi birisi alıverdi diyormuş. Dört paket sigarayı değiştirmiş dün. Yusuf'a.
Kime?
Yusuf'a.
Sen niye bu adamı kıskanıyorsun?
Yahu çok içiyor. Bulunca çok içiyor. Çok harıl harıl ötüyor.
Ben onunla anlaştım. Birer birer vereceğiz.
Sen.
Evet. Bir paket bir paket.
Lan dört paket sigarası varmış zaten.
İsterse on beş paket olsun. Sen niye kıskanıyorsun?
Al. Al vallahi isterse günde üç paket içsin.
Ve bir şey söyleyeceğim.
Beni, beni ilgilendirmez.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bak bugün bugün o olay gerçekleştik ya, market olayını.
Al.
Hangi parayı alacağım? O bin lirayla alacağım. sekiz yüz on lira. on tanesi sekiz yüz on lira. seksen bir lira kutusu.
Zehir olsun o zaman. Zattı zehir.
Anne.
Zattı zehir o.
Bak öyle laflar söyleme, gözünü seveyim. Bak seni şikayet ederim.
Allah sormayacak mı?
Bak seni şikayet ederim.
Bana hesap ver, benim paramı alıp da ona vermem.
Niye sana... Nasıl senin paran ya? Senin ne paran nerede ya?
Ya ne yaparsan benim işim.
Bir dakika gitme.
Ben üşüyorum burada, üşüyorum.
Hayır bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Onu uçurttum, üşüyorum ben.
Bir dakika. Bir dakika.
İçeri gideceğim.
Tamam bir dakika. Bir dakika otur iki dakika.
Bak üşüyorum diyorsun, anlayayım ya bak.
Otur bir dakika. Bak şimdi bu adam bu adam ne yaptı? King Cover. Enişte. Ay yaşa be. Görüyor musun eniştem? Ah eniştem ah. Ah eniştem ah. He? Ya sen git. Sen git dedikodunu yap. Ondan sonra git Esra Erol'lar izle. Onları izle, bunları izle.
Üşüyorum ben, git.
Ondan sonra Allah içinde, bilmem ne içinde.
Bak karın içeri gidiyor. Geç kalmasın Ceylan'ım diyor. He?
Ya siz gitsenize şimdiden ya.
Tamam gideceğiz biz şimdiden hadi.
Ya yap, yapsın en azından.
Tamam aşkım tamam tamam bir tanem sen hiç yerinden oynama tamam mı?
Bana bak.
Tamam mı? Hiçbir şey.
Hemen karıya telefonu açtın. Annem balıkları giderken götürdü dedi dedi haya. Ah seni.
Emin ol şöyle bir şey demedim.
Lan git yalancı bana e, telefon açtı senin arkandan hemen.
Sade gelecekler dedim. Balık falan bir şey demedim ya.
Ah.
Getireceğim demedim. Balık almışlar dedim.
Lan sen yıka. Burada hemen beni aradı ya.
Yıkas falan demedim ben ya.
Sen yıka demedin, demedin.
Orada yapılacakmış dedim.
E.
Getireceğim de demedim yani.
Ha.
Ah kardeş.
Vallahi bir de yapmasından mı korkuyor?
Ah kardeş bu anan var ya bu anan. Bu anan anan seni düşman mı doğurdu? Karaya köle mi doğurdu anan? Ben de deli gibi balkonlarda bağırıyorum ya.
Lan şunu kaşıkla yiyor, acıkmış. Lan.
Ne o?
Kaşık var mısın?
Onu kaşıkla bunu kaşıkla. Ne yiyeceğiz biz? Boncukcuğum iki dakikada gelin aradı. He? Murat öyle mi diyorsun? Korku ya.
Ya.
Kız bu yer elması neymiş kız bu? Bilinmedik bir sırrımış ya kız. Kız bilinmedik bir sırrımış ya kız sen bu. Bu bebek.
Evlat doğurmamışım dedi rahmetli hanım. Düşman doğurmuş.
Ha.
Aynı lafı bana bırak.
Senin için söylüyor işte bak. Senin için söylüyordu o da. Ben hatırlıyorum bebeğim senin için söylüyordu o lafı. Evlat doğurmamışım, düşman doğurmuşum diye sana diyordu. Çünkü senin dilin sivriydi.
Hayır, Gülistan için de söylüyor, hepimiz için.
Senin dilin sivriydi, sen ona böyle bağırıyordun, çağırıyordun. Dövüyordun onu.
Puh, Allah belanızı vermesin. Ben ona ilaç alacağım ya, bu ellerim patladı. İlaç alacağım diye çıta kestim de ilaç aldırttım.
Allah rahmet eylesin. Çok bağırıyordu ya. Çok. Her yer her şeye karışıyordu yani. Her lafa bir cevap verdi. Hı.
Allah'ım kapat, ben sesimi çıkarmayayım.
Efendim? Bana bir şey mi dedin?
Yok.
Ne yapacağız? Hadi kaçta gidelim?
Hayır, gidelim kilitleyelim kapılarda. Ela burada mı? Gitmiyor Ela.
Tam gitmeyecek. Bizimle gidecek. Rüzgar esiyor ha. Bugün ee... o şey var. Osman var bu akşam. Boncukcuğum be. Vallahi balığı aldırdım.
Lan ne çoğumuş, keşke iki tane yitiyormuş ya.
Allah aşkına.
Aman ya Rabbi ya.
Ama senin gözün doymuyor ki.
Koca devüklü ağzından aşıyor.
Ama senin gözün doymadı abi bak. Sen bu hırsınla gideceksin.
Yani hırsından değil, üç kişi, üç, iki balık gitmez sandım da yitiyormuş, tartıyormuş bile ya.
Ama göz görmedim, kuzu gibi hepsi ya. Kuzu gibi ben de bir de sen seçtin balıkları. Şeyde seçtirmiyorlardı pazarlarda. Ha? Seçtin mi? Ha bu kim?
Nasıl yavrular şu fakir adama üzüldüm.
Bu kim?
Ben bunu anlamadım da ötekine üzüldüm, Kastamonu. Boyabatlı diyor, Boyabat.
Kim Boyabatlı?
Karının soyadı Boyabatlı, kendi Adanalıymış. Boyabat.
Nasıl oluyormuş lan o zaman? Boyabat'tan ne alaka?
Boyabatlı Saliha, Boyabat Saliha.
Boyabat.
Lan Boyabat Saliha soyadı olur mu ya?
Hüday olur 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 olur. Bu şimdi bu kız kaçmış muhtemelen, çünkü niye? Şöyle bir şey söyleyeyim. Her halinden belli e, K A Ş olduğu. Çünkü ben anlarım. E, Norospu Norospu'yu nerede görse tanırmış bir laf vardır. O yüzden ben onun e, öyle bir şey olduğunu görmüşüm. Demek ki bu kabuklu fıstık bu işin, bu adam bırakıp kaçmış. Hüdayi de gelmemiş.
Bu adam arayı, bu adamı, bu adama kaçmış da bu adam gitmiş, başka birinden kaçmış buna.
Peki. Peki hayatım. Sen bu durumları bir gün ben de kaçıp gidersem çıkar mısın Esraroğlu? Ha? Ya da Müge'ye mi çıkarsın? Hangisine çıkarsın?
Allah'a büyük söyleme, ben buna çıkmam.
Beni bulmak için. E? Kız ne diyorsun sen?
Ben uzatacak uzatacak bir ay Fatih'e bir nokta koyamadım.
Kız ne diyorsun sen? Fatih kim ya?
Fatih kayboldu ya.
Ay yoğurdu nereden? Niye yoğurt bana dokunuyor ya? Benim midem alt üst etti ya.
Yoğurt dokunmaz, yoğurt kemiklerin şeyden.
Vallahi böyle böyle asit yapıyor bende yoğurt ya. Ee? Bayağıdır bir şey de su da içmiyoruz acaba, ondan mıdır?
Hı hı.
Etkisiz eleman sensin o.
Bir gün de o, orada bak beş yüz lira, bir gün ondan alalım yiyelim.
Ne o?
Kuzu.
Al dedim sana o gün.
Devlet şeyinde.
Al dedim sana, niye almadın?
Yok yok, közleyeceğim, közleme şeyi var orada.
Tamam al dedim sana, niye almadın?
Ya onu aldık, onu aldık, bir dahakine oradan alalım.
Ben sana dedim ki bak boncukcuğum, bulmuşken al, bir daha bulamazsın. Bak benim gibi enayi bir daha bulamazsın. Al dedim sana, al. Benim etimden, sütümden, her yerimden faydalan diyorum ama sen e, acıyorsun. Acıma yetime gelir koyar bir laf vardı, tamam mı? Sakın.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Acıma. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bak Allah tarafından nasıl gördün mü geldi? He? Dedi ki Süleyman bak böyle söylüyorsa yap. Yap. Yap Süleyman yap. <clears throat> <clears throat> Bir gün ee, yoldayım. Yolda yürürken bir tane adam yanaştı bana. Dedi ki kardeş, buyur kardeş. Dedi bu adres nerede? Şuradaki Ziraat Bankası soruyor. Dedim aynı yerde. Nerede dedi. Vallahi dedim ben senelerdir Pendik'teyim.
Adam gelmiş, az açılır sesini hazır.
Aynı yerde. Ha, ben ne anla umurumda değil ki değil mi?
Ah hasta oldum ben.
Ha, bırak ha. Ha.
Ankara'ya beni senin öğretmen götürdü.
Ha.
Bir hastayım, bir hastayım.
Ha.
Meğerime mide kanaması geçiriyormuş.
Ha.
Bir adam çok üşüyor. Oraya da bir güneş vurdu bir duvarmış şöyle duvara. Millet az çok insanlar oturuyor. Ben de oturdum gittim duvara. Bir şöyle bir kötü kılıklı bir adam geldi.
Ha.
Yanına dedi oturabilir miyim dedi. Sen, ben dedim ki bok mu geziyorsun benim yanımda, git nereye oturursan otur dedim. Meğerime. Emme bir korktum, bir korktum, daha bir yer pek bilmiyor. Kasabayı neyi pek bilmiyor. Bir korktum, bir korktum. Bu sen o zaman ortaokula gidiyordum işte. Geldi yanıma.
Kim öğretmeni? Murat'ım benim öğretmenim mi?
Senin bir şey, o Halime, aman neydi onun adı ya? Unuttum adını. Şeyli diye bu taraflı.
Ha neyse ha. Yalanmış.
Yalan değil. Oradan sana niye oturamıyorsun dedi. Oturamazsın dedim. Vallahi dedim senin dedim ağzına yaparım dedim adama. Oturtmadı. Şimdi geldi neredeymiş geldi. Süleyman Murat biliyordu ben. Bunu bu, bu İstanbul'da görüştük, karşılaştık biliyorum o öğretmeni.
Hı.
Süleyman Murat tanıdı, ben tanıyamadım. Ne oldu da ağlıyorsun dedi. Bir adam geldi böyle böyle dedi. Hadi bulalım dedi. İkimiz geziyoruz adamı bulacağız.
Ha, ne yapacaksınız adamı?
Ben ona dedi göstereceğim gününü dedi. Şimdi bir öğretmen arkadaşın evinde kalıyoruz. Karı, karı öğretmen arkadaşın evinde. Onun adı. Adamın birisi dedi ki kimi arıyorsunuz böyle böyle. Buraya dedi kötü kadınla oturuyor dedi. O dedi yanlış sanmamıştı bunu dedi onun için dedi. Akşam gittik eve.
Hii. Babamın dediği lafa döndük.
Onların evine gitti. Ha ondan önce bir yol aynı aynı gün oluyor bu olay.
Ben doğmuş muydum?
Sen varsın canım.
Hele şükür.
Hastayım.
Ay çok korktum.
Bir siyah şey, gözlerim görmüyor. Bir siyah böyle mankenmiş o da şeymiş böyle yolun kıyısında dikeliyor. Çadır gibi bir şey boynuna böyle takmış şu şeyine bohça. Sırtında kucağında bebek. Meğer o da put şeymiş.
Heykel.
Heykelmiş. Simsiyah.
Bana diyor ki bu kar, benim ilaçları almaya gitti. O karşıya geçti, ben karşıya da karşıda dikeliyorum. Bu yana gel diyor bana. Ben de korkmak arabalardan geçemiyorum. Yanımdakini geçecek diye gözlüyorum. O yanımdaki geçecek diye. Bana buraya gel diyor, ben bununla geçeceğim diyor. Böyle ışmar ediyorum, geçeceğim diyor. Geldi yanıma. Elimi parmağımı <laughs> tuttu. Şeye devdirdi. Bak bu insan değil.
Heykele.
Heykele.
Ha sen insan sanıyorsun onu.
Ben onu insan sanıyorum. O eve gitti. Güle, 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 güle. Millet o karı koca yerlere yatıyorlar. Bugün dedi iki tane olay geldi bunun başına. Böyle böyle oldu. Ben dedim ne bilirim ben dedim bunun heykel olduğunu. Bebek kucağında, sırtında boğaça. Adım atmış böyle geçecek gibi. Oraya da dedi o adam kötü karılı oturuyor dedi. Onun için dedi. O dedi o duvara o oturduğu için dedi. O evin karşısında.
Ha.
Ağzını açsa gülmeyi bıraktılar da sen nereden biliyorsun kötü karıların oturmadı diye. Karıya koca kavuşuyor dileme bir de.
Eyvah ya.
<laughs> Biz kaldık şu suçlu orada. Sen nereden biliyorsun dedi karısı. Orada kötü, kötü karıların dedi oturduğunu dedi.
Ha adam dedi. Ha.
Hani gülüyorlardı ya, dönüyordular kavgaya. Biz orada misafiriz.
Eyvah eyvah.
Ne başaran bir şey, melek başaran, melek başaran.
Hmm, benim öğret öğretmenim.
Murat'ın öğretmeniydi ya, Murat'ın öğretmeniydi. Melek başaran.
Hmm.
O götürdü beni muayene ettirdi, şey etti, hastaneye yatırdı.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Allah bin kere razı.
Vay boncuk başından geçmeyen kalmamış. Ankara yolundan aldı dediği demek belki de kralın bu ha.
yirmi, yirmi iki gün yattım hastanede.
An Kral anlattı mı bu olayı? Bu olayı kral anlatmış mıydın?
Yok.
E Ankara yolu falan diyor ya bana.
Beni Ankara'da hastanede yattım ya, onun uçuruyor nalet.
He? Ben Ankara çocuğu muyum?
O gelişince o kuş senin ağzına.
O kuşu sen yakalayabilir misin? He, o kuşu sen yakalayabilir misin? He? Sendeki bu saflık varken bu kuşu sen yakalayabilir misin?
Hazır eti yiyemiyorsun, o koyuyor.
He? Allah'ı yiyemiyorsun. Hazreti yiyemiyorsun hazır. Hazreti yiyemiyorsun hazır hazır. Hazreti yiyemiyorsun hazır hazır. Hazreti yiyemiyorsun hazır hazır. He? Hazreti kötü bir kedisi.
Dur sana sıtacak, ısıracak.
Evet arkadaşlar bugün ee, tamam.
Git elini yıka.
Bugün e, bayramımızın üçüncü günü. Allah kabul etsin.
Karının sesini de dinletme bana.
Al dinle. Hadi ben gidiyorum, üstümü giyineyim. Olmazsa birazdan çıkalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
İşte eşin evlat oldu şöyle böyle diye.
Hadi bakalım.
Esra abla ben çok uğraştım. Sevgiyi Hala uğraşıyorum.
E, sevgi alamadıkça.